Ha? Не похоже. Не похоже. Который это. Правильно? Посмотри. Да? Mayıs 2019'da başlamış olduğumuz şantiyemizi ve yatırımımızı 5 ay önce çalışmaya başladık. Şu anda ilk söz verdiğimiz gibi ilk 500'de başlayıp 3500'e kadar çıkacağımızı taahhüt etmiştik. Var hızımızla, tabii biliyorsunuz kısa zamanda Elazığ bir deprem geçirdi. Bu depremle alakalı ardından Covid-19 dediğimiz dünyanın Bayağı bir büyük mücadele vermiş olduğu illetle uğraşırken biz yatırımımızı zerre kadar salise bile düşünmeden hız vererek devam ettik ve 5 ay önce çalışmaya başladık. İkinci, üçüncü etabımızda, ikinci etabımız da aslında başladı şu an, o da çalışıyor. Üçüncü etabımız var hızıyla devam ediyor. Allah'ın izniyle bu yıl sonuna kadar zaten 2 hafta falan bir şey kaldı. Ama tahmin ediyorum 2 aya kadar üçüncü etabımızda da çalışmalar başlayacak. Yıl sonuna kadar da 150 bin metrekare üzerine kurmuş olduğumuz bu mega projeyi bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Ama şunu söylemek istiyorum burada. Yaklaşık bir 3 aya kadar 1500 çalışana çıkacağız. Çünkü şu anda eğitimler devam ediyor. Çok ciddi bir şekilde 24 saat 3 vardiya eğitimlere devam ediyoruz. Var gücümüzle daha doğrusu emek yiyoruz. Burası tam bir entegre tesis. İplik, örgü, boya, baskı, konfeksiyon dediğimiz, tabii bunların kendi içinde de entegreleri var. Yüksek teknolojiyle kurmuş olduğumuz bir tesis burası bizim. Aynı zamanda da şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. %50 yapay zekaya sahip. Endüstri 4.5 bir tesis. Endüstri 4.0'dı. Biz bunu birkaç iyileştirme yaparak yeni yeni enerjiler, su, yağmur sularını elde ederek ve bunları da işleme alıyoruz reosmoz sistemiyle. Bununla beraber çok gönül rahatlığıyla Endüstri 4.5 diyoruz şu anda kendi tesisimize. Burada neler üreteceğiz? Merak konusu bu sanırım. Özellikle örme üzerinde biz çalışıyoruz. Örme ile beraber, yüksek teknolojiyle beraber antivirüs, antibakteriyel ürünler çok rahat üreteceğimiz teknolojilere sahip. Savunma sanayisine çalışacak teknolojilere sahip. Burada günlük alt kapasitesi 120 tona uyarlanarak bu tesis kuruldu. Yardımcı işletmeleriyle beraber. Ama günlük burada 75-80 ton rahat böyle kumaş yapabiliyoruz. Aynı zamanda konfeksiyon bölümümüzde aylık ortalama 1,5 ve 2 milyon adet arası rahat ürün dikebilecek ve sevk edebilecek şekilde. Projemiz pamuk giriyor, elbise olarak çıkıyor. Ama kendi içinde bütün tesislerin üretimleri çok üst safhada olduğu için biz burada kumaş olarak da sevk ediyoruz. Biz uluslararası global bir şirketiz. Kendi dağıtım ağlarımız var. Rusya Moskova'da, Kafkasların merkezini Moskova'ya kurduk biz. Moskova'da dağıtım ağlarımız var. Dağıtım ağlarımızla birlikte birçok ülkeye oradan da dağıtım yapıyoruz. Avrupa'nın dağıtım ağı da İtalya'da merkezimiz var. Oradan işte İspanya, Fransa, Almanya kadar dağıtım ağlarımızla dağıtım yapıyoruz. Şimdi inşallah bayramdan sonra yapacaktık, işte bu Covid'den dolayı olmadı. Yılbaşından sonra artık planlıyoruz. Yılbaşından sonra da Fas'ta bir şirketimizi kurup Etiyopya'ya, yani oradan da Afrika dağıtım ağlarımızı kurup oradan da dağıtım ağlarımıza ürünlerimizi dağıtımını yapacağız. Bir de bir İşte nasip olursa inşallah buradan direkt transit, şimdi biz Rusya üzerinden Kırgızistan'a mal gönderiyorduk. Şimdi artık transit oralara göndereceğiz. Hatta başladık şu an göndermeye. Rakamsal aklımda değil ama 120 tırı geçti. 5 ay içinde. Bu rakamlar ilerleyen sürede yani bu artar ama artmadan ziyade bizim kendi yerlerimiz olduğundan dolayı doğru yerde, doğru zamanda, doğru fiyata, doğru malı ürettiğiniz zaman zaten kapasiteniz otomatikman artıyor. Başka ülkelere çok yayılmanıza gerek kalmıyor.
Меня зовут Гульзат, я из Кыргызстана. Я занимаюсь пошивом женской одежды. Мы довольно долго работаем с Сака Холдингом. Они нам предоставляют сырья для спортивной одежды. <clears throat> Мне нравится, как они работают, их команда, их сервис очень в высшем уровне. Мы намерены с ними долго и плодотворно работать.
Давай.
Какой красивый цвет. Девочки, можете подойти?